Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun videosu çekmeyeceğiz. Bir kutu açılımı çekmeyeceğiz. Bir şey yapmayacağız. Bu videoda biliyorsunuz ki korona belası Türkiye'ye de geldi. Umarım YouTube bu videoyu gösterir. Çünkü korona başlıklı ya da videoda korona kelimesi geçince YouTube şey yapıyor. O videoyu sarı dolar atıyor. Para kazanmıyorum zaten videolardan ama şeyi göstermesi gidiyor galiba. Tamam ya, bu bir şey değil. Bunu izleyen izler. Şimdi birkaç tane filmim var. Elimde bazıları Netflix'e özel filmler arkadaşlar. Bazıları ben onları söyleyeceğim size Netflix'e özel mi Netflix'e özel değil mi diye. Şimdi başlayalım. Six Underground. Bu şey Netflix'e özel bir dizi. Ay dizi diyorum. Film. Ben güzel izledim. Tavsiye ettiğim bir film. Arkadaşımın tavsiyesiyle ben şey yaptım. İzledim. Güzel bir film. İzleyebilirsiniz. Biraz bir kısımlarını geçerseniz güzel lezzet alabileceğiniz bir film. Şurada zaten şu an ekranda büyük ihtimalle gördünüz. Ya da görüyorsunuz. Bilmiyorum. Onu montajdayken hazırlayacağım. Fotoğrafı da var orada. Filmde şey arkadaşlar, 6 kişi var. Onlar dünyadaki ülkelere şey yapıyor, yardım ediyor. Kötü insanları öldürüyorlar falan filan. Öldürüyorlar kelimesini silelim, infaz ediyorlar diyelim. <laughs> Daha güzel olur. İkinci filmimiz Rampage. Bu şey Netflix özel bir film değil. Netflix'te de var, isterseniz izleyebilirsiniz. İnternetten de izleyebileceğiniz bir film Rampage. Bu film çok güzel bir film. Gerçekten bu da bir arkadaşımın tavsiyesi olarak izledim. Güzel bir arkadaşımdır. İyi bir arkadaşımdır. Bu filmi önerdi ve gayet güzel izledim. Tavsiye ediyorum. Sadece burada bir tane filmi izlemedim. İki tane filmi izledim. Onları bilmiyorum. Ama güzel filmler olduğunu biliyorum. Rampage'de de hayvanlar var. O hayvanlar bir şey kokluyor. Ve çok güçlü oluyorlar. Onu anlatan bir film. Böyle çatışmalı mıtışmalı, eğlenceli bir film. Sıradaki dizimiz bu sefer dizi La Casa de Papel. Şimdi bu La Casa de Papel tartışmalı bir film. Bunu ararsanız internette de bulunuyor diye biliyorum La Casa de Papel.
La Casa de Papel yani bazı kişiler seviyor, bazı kişiler sevmiyor. Filmin hemen başlarında belki sıkılabilirsiniz, belki sıkılmazsınız. Benden size tavsiyem. Şey yapın, izleyin. Çünkü büyük ihtimal ama bu dizi çok yani sevene çok dayanmaz. Çünkü ben sanırım 3 sezonu 4 günde bitirmiştim. 4. sezon geldiği an ilk gün bitirmiştim. Geldiği an. Saatini beklemiştim. Saat 10'da gelmişti şeye. 3 Nisan, 4 Nisan ya da 3 Nisan saat 10'da, sabah 10'da geldi. Hemen direkt izledim diziyi. Böyle ama son yani şimdi size spoiler vermeyelim. Belki izleyecekler olur. Bilmiyorsanız La Casa de Papel bir soygun yapıyorlar. İki soygun yapıyorlar. İlk soygunu bitirdiler. Şu an ikinci soygundalar. Üçüncü ve dördüncü sezon bu ikinci soygunda geçiyor. Ya işte ilk iki sezonda darphane soyuyorlar. İlk ay sonraki 3 ve 4. sezonda da İspanya Merkez Bankası'nı soyuyorlar. Kapitalizmini oynatan bir dizi kendisi. Böyle izleyebilirsiniz. Zaten ne fotoğrafını koymuşumdur bir yerlere. Sonra King Kong Kafatası 2. Bu filmin birazını izledim. Çok izleyemedim bu filmi. Ama bu filmin güzel olduğunu biliyorum. Burada da bir gorilla olması lazım. Bir hayvan var. Kocaman şey yapıyor galiba. Bir şeyler oluyor. Bu filmde alakalı bir şey bilmiyorum. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Sonraki dizimiz, ay filmimiz. Ha bu arada Kong Kafatası ile şimdi söyleyeceğim film şey özel bir film değil. Netflix özel bir film değil. İtalyan işi. Hiç izlemedim. Kötü müdür, kötü değil midir bilmiyorum. Şuralara bir yere fotoğrafını koyarım. Şuraları bir yere değil, ekrana koyarım büyük ihtimalle. İtalyan işi sanırım bir tane kadın var. Onu kurtarıyorlar. O kötü adamların elinde mi ne? Onu kurtarıyorlar galiba. İçinde sağlam oyuncular var. Neydi? Adamın adını unuttum. Şeyde var ya, Hızlı Öfkeli'de vardı ya bir tane Shaw. Hızlı Öfkeli'deki Shaw. O oynuyor filmde. İkincisi Adalet. Bu filmi izledim. Bu da güzel bir film. Bunu da izleyebilirsiniz. Ege'nin fotoğrafını koymuşumdur zaten.
Şu an görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ya da az önce görmüşsünüzdür. Bu filmde de şey yapıyorlar arkadaşlar. Sanırım bir tane ya, karman çorman bir film bu. Şey, farklı bir film. İzleyebilirsiniz isterseniz. Bu filmde de sağlam bir oyuncu oynuyor. Dom oynuyor. Hızlı ve Öfkeli'de ki Dom oynuyor. Sonraki filmimiz Dolittle. Kendisi çok güzel bir film. Robert Downey Jr. oynadığı bir film. Tom Holland'ın oynadığı bir film. Sonra bir tane neydi? John, yok, John Cena değildi ya. Farklı bir şey. Bir tane de şey dövüşçü vardı ya arkadaşlar. O oynuyor. Ya güzel film. Harbi güzel film. Böyle hayvan filmleriyle falan alakanız varsa çok güzel bir film. Çizgi film gibi değil. Gerçek film. İlk başı çizgi film gibi. Sonrası normal klasik bildiğimiz film. Eğlenceli film. Güzel film. İzlemelisiniz bence. Yine fotoğrafını koymuşumdur ekrana. Sıradaki şey Iron Fist. Bu bir dizi. Şey bu Netflix'e özel bir dizi. Iron Fist. First mi? First mi? Fist galiba. Iron Fist mi ne? İşte öyle bir film. O filmin de 5 bölümünü falan izlemişimdir. Bu film de güzeldir. Bunu da izleyebilirsiniz. Ekran fotoğrafını koymuşumdur. İleride ya da sonunda. Bu film de güzel bir filmdir. İzleyebilirsiniz. Ay, film değil. Dizi. Bu Netflix özel bir dizi. Hiç internette araştırmanıza gerek yok. Patron Bebek. Evet arkadaşlar, bu komik gelebilir. Bu da Netflix'e özel bir film. Pek ama bilmiyorum. Belki diğer internette sitelerde bulabilirsiniz. Patron Bebek. Şimdi çizgi film falan demeyin. 3 sezon bir film. Bir sezonda yaklaşık 14, 15, 12, 13 film var, şey bölüm var. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir film. Eğlenceli, güzel, komik bir film. Ya hiç şey çocuk muamelesi görmek istemiyorum. Gayet güzel bir film bana göre. Size göre kötüdür, bana göre güzeldir. Bilmiyorum. Bir de Patron Bebeğin filmi var ama o biraz bayağı eskidi. Onu da izleyebilirsiniz. O da güzel bir filmdir. Patron Bebeğin de fotoğrafını koymuşumdur. Ben şey yapıyorum da küçük kare olarak değil ya. Komple ekran olarak. Bir filmimiz daha var. Bu şey Netflix'e özel bir film. Car Masters gayet güzel bir film. Ay, film değil. Program. Burada ne yapıyorlar? Normal klasik bir arabayı acayip bir arabaya dönüştürüyorlar. Böyle şeylere, programlara şeyiniz varsa izleyebilirsiniz. Güzel. 2 sezonlu var. 10 bölüm falan 2 sezonu da.
Öyle izleyebileceğiniz tavsiye ettiğim bir dizidir. Dizi değil ya, program. Çok da kısa değil bölümleri. Yarım saat falan bölümleri. Hızlı bitecek bir film değil. Ay şey değil. Bu filmi de programı da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Daha fazla böyle filmler, şeyler istiyorsanız, içerikler istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarım artık aktif. Onu bir ayar yapmamız gerekiyormuş. Onu yaptım. Artık yorumlara da bir şeyler yazabilirsiniz. Aşağıda like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Ve arkadaşlar bu bölümü arkadaşlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum, sevinirim. Onlar da öğrensinler. Çünkü harbi insanın canı sıkılıyor. Bayağı bayağı. Ha bir de şey izleyebilirsiniz arkadaşlar. La Casa de Papel'den sonra La Casa de Papel Fenomen izleyebilirsiniz. Ama o büyük ihtimalle sadece şeyde vardır. Netflix'te vardır. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Orada da nasıl La Casa de Papel'in nasıl geliştiğini falan anlatıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Konuşamadım bugün. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.